Yine içeceksin herhalde.
Babanın parasını içmiyoruz Ayşe Hanım.
Ay sağ söylüyorum Hasan, yoksa bana ne?
Niye geldi ki bu ya?
Ay nereden bileyim ben?
Git peynirle pastırma falan getir.
Pastırma kalmamış.
Tüketirseniz kalmaz tabii. Hep yerler. Sen getir bunlar yesin. Çok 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 çok.
Aa sen burada mıydın kızım? Cici kızım benim. Bak buradaymış.
Ya şu kediyi at evden hanım, at, yediğimiz içtiğimiz tüy be.
Heh, bardaklar temiz mi?
Ya temiz temiz. Nerede bunlar gene? Bu çocuklar nerede? Ben bir akşam bu çocukları evde göremeyecek miyim ya?
Gelirler gelirler.
Gelirlermiş.
Üf uzatma işte.
Biri top peşinde, öbürü kitap okuyup geziyor bir yıldır.
İlla uzatacaksın değil mi?
Ne diyorsun sen ya?
İlla ki dalaşacaksın birileriyle. Şunca yıldır bir sessiz günümüz olmadı bu evde.
Su getir içeriden.
Beni çağırıyorlar da Ankara'dan gel vereceklermiş baba. Gerçi şu dizimde hafif bir ağrı var ama.
Bakayım.
Şurada.
Ay vah yavrum vah, nasıl tekmelemişler.
Ama
Ayakları kırılsın inşallah.
futbol erkek oyunudur anne.
Ya bak oğlum bak, bir gün sakatlanıp eve gelmenden korkuyorum. E şöyle seninle değil mi? Mesleğini eline al. Ya pırlanta gibi öğretmen ol ya, pırlanta gibi ya.
Ya benim mesleğim futbolcu olmak. Ya hem futbolcu hem öğretmen olunmaz ki baba. Değil mi?
Ay nasıl da morarmıştı.
Bir gün böyle arabayla geleceğim bu eve.
Can kurtaran olmasın da.
Baba. Biraz harçlık verir misin?
Ne yapacaksın yavrum?
Arkadaşlarla sinemaya gideceğiz de anneciğim.
Şimdi mi?
Evet.
Kimden izin aldın? Kimden izin aldın?
Arkadaşlar bekliyor baba.
Lan biz burada eşek başı mıyız? Otur da çalış dersine deyus. Oturulur.
Arkadaşlar bekliyor ama.
Otur oğlum, abin haber verir arkadaşlarına. Zaten sinirli bugün baban.
Hepsinin sözü bunlar. Buyur.
Ya parası yoksa oğlum?
Otur, otur. Çalış derslerine pırlanta gibi öğretmen ol.
Senin gibi mi? He doğru. Bugün ayın sonu sayılır. Ama rakıya para buluyor.
Vay eşol eşek vay.
Üzerimdeki giysi de senden bozma. Çekitmeyince bir hep sağda ters etmekten. Hala bir borcu bitince yaşatacaktın bizi. Nerede?
Seni reddederim Taner, silerim seni.
Albayın mirasından da mı böylece esirgersin?
Ulan seni... Kavat!
Hasan yapma.
Vurma, vurma artık. Senin gibi sürünmek istemiyorum. Hiçbir şeyimiz olmadı bugüne kadar. Hep kendini düşündün. Ben hiç düşünmedim. Öğretmenlerin durumunu görmüyor musun? Bir satır yazıyla görürler lüzum üzerinde. Döndürülüp savruluyorlar sağa sola. Dövülüyorlar, horlanıyorlar. Neden öğretmen okuluna verdin? Çabucak beni başından salmak için değil mi?
Oğlum sen bunları bana mı söylüyorsun?
Sana söylüyorum tabii, sana.
İleri gidiyorsun ama.
Sen karışma hayvan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk yenge.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl? Yeğenim gel yanıma gel. Nasılsın bakalım?
Çok şükür amca, sağ ol.
Sınav sonuçları belli olmadı mı?
Bekliyoruz.
İyi.
Şöyle otursaydın abi.
Yok böyle iyiyim. Evet iyiyim böyle.
Nazmiye nasıl?
Çok iyi. Heh, selamları vardı size.
Ay. Onu da getirseydin keşke. 6 aydır yüzünü göremedik.
Valla o da çok istiyordu. Çok istiyordu ama işleri vardı bu sıralar.
Olsun bir daha.
Fakir normal.
Beni aramışsın.
Uğradım şöyle. Yeğenim.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Ay, kahve nasıl olsun?
Şekerli olduğunu biliyor. Yani zahmet olmasın diye.
Ay estağfurullah estağfurullah.
Konuşmaya geldim seninle abi. Şöyle kardeş kardeşe bir konuşalım seninle. Geç sen her ne kadar da elinin tersiyle itsen de beni gene de abimsin. Sana zarar gelsin istemiyorum. Bugün cansızlar geldi benim dükkana öğleyin.
Boşuna gelmemişsin.
Cansızların kıza küfretmişsin abi.
Bak şu işe sen Küfür etmedim.
Öyle söylediler. Canım onlar öyle söylüyorlar.
Ali küfür etmedim. Sen benim yalan söylediğimi gördün mü hiç?
Her neyse ettin ya da etmedin. Onlar öyle söylüyorlar. Bak cansızları bilirsin. Şu anki hükümetle araları çok iyi. Hele şu il başkanı olan hacı var ya hacı. Kendi akrabaları. Şuradan bir haber uçurttular mı Ankara'ya? Ne olur bu işin sonu? Bak kardeşimsin. Sana kötülük gelsin istemiyorum. Seni bırak. Yengemi çocukları düşünürüm.
Ali, bu konu seni ilgilendirmez be, ha?
Nasıl ilgilendirmez? Nasıl ilgilendirmez? Biliyorsun ki çimento ve demir işini bırakmış değilim. Yani senin yüzünden bütün işlerin bozulmasın. Bunlar çok güçlü. Elleri kolları uzun. Her yerde adamları var. Gerçi benim de adamlarım var ama bunlar daha güçlü. En azından bir mızıkçılık, bir tatsızlık çıkar. Anlayabildin mi?
Anlatabildin Ali, anlatabildin.
Heh, diyeceğim.
Abi kahve kahve.
Vay yenge sağ olasın. Diyeceğim o ki bu adamlarla didişmeye gelmez.
Ne yapmamı istiyorsun?
El öpmekle ağız aşınmaz. Yarın var git yanlarına özür dile. Yanlış anlaşılma var de. Kapansın gitsin bu iş, uğraşamam sizinle.
Ellerini de öpeyim mi?
Canım sözün gelişi ne ellerini öpüyorsun?
Ali, ortada uyulması gereken yönetmelikler var. Öyle hiçbir öğrenci kulağında küpelerle, kolunda bileziklerle gelemez okula.
Yönetmelik dediğin ne ki? Yazılı bir kağıt. Görmeyi ver açıkça.
Ya madem görmemek mümkün, neden çıkartıyorlar bu yönetmelikleri?
Ben anlamam öyle yönetmelik yönetmelik işlerini bana sor.
Anlamazsan bu işe karışma. Hem görmezsek bu kez okul müdürü de zor durumda kalır ya.
Asıl görürsen kalır. Hem bırak şu okul müdürünü falan da sana bir şey olmasın. Zaten
Lan şerefsiz, daha babamın ölüsü ortadan kalkmadan el koymadı mı dükkanın kasasına?
sen var ya sen var ya sürünmeyi hak ediyorsun ya.
Ya senin gibi kardeşin olmaz. Ali sus!
Sen var ya sürünmeyi hak ediyorsun.
Bir laf edersin açar bağırırım pencereden. Rezil ediyorsun ya.
Sürsünler seni Şırnak'a, Karlıova'ya, Doğu Beyazıt'a. Şırnak'a sürsünler de aklın başına gelsin. Bir daha bu eve gelirsem senin gibi olayım.
Hasan rezil olacağım. Hasan yapma.
Ulan!
Versene ya.
Hasan var mısın kol güreşine Hasan?
Kırılıyorsun dur çocuğa senden.
Ne kol güreşi Necati, çekil git ya.
Korkuyorsun değil mi? Gel.
Ya senden mi korkacağım Necati çekil.
Ha ha ha, kimden korkuyorsun? Gel.
Gel gel gel.
Necati devireceğim ne sakarı.
Çoktandır kimseyle kapışmamıştım zaten.
Ya Necati çekil git, işin başından aşkın benim ya.
Ya kıvırtma. Gel. Ha.
Gel Necati, gel Necati.
Gel Necati. Ha ha hay maşallah. Gel. <laughs> Çoktandır kimse bu ne yok. Bir aydır aynı gazeteyi okuyorsun.
Buyur bak.
Ne yapıyorsunuz?
Ya
Necati!
<laughs>
Bak bak bak. Necati dedim sana Necati.
Ya karım tek eğleneceğim zaten git.
çekilin tabakları koyalım.
Ay Necati bir yerini kıracaksın.
Ya.
Bak.
Bak.
Ya bir yere zarar vereceksiniz diyorum, yapmayın.
Aa, Necati. Ay, ay bak ay.
Çocuk gibi adamlar, görüyor musun?
Necati.
Ya çekil karım.
Necati. Hasan yapma. Ay, krize giriyorum yine bak.
Anne, baba. <laughs> Yine formdayım. Bana bir havacı bulun. Yetmez iki tane bulun.
Ne oldu oğlum? Sevgili anne, babam, abi.
Size daha fazla yük olmayacağım. Futbol yaşamımı sürdürmek için evden ayrılıyorum. İsmini veremeyeceğim bir kentin futbol takımıyla anlaştım. Şimdilik adresimi vermiyorum. Beni bağışlayın. Sonunda sizi de bu kötü yaşamınızdan kurtaracağım. Ellerinizden öperim. Oğlunuz Samet.
Ay bu çocuk kaçmış. Yavrum. <laughs>
Disiplin, disiplin, disiplin. Her şeyin başı disiplin. Söylemiştim bırakın bu haylaz ihbarda bulunmayı.
Parasız, pulsuz.
Ay ben biraz vermiştim. Ay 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 ay.
Bunu böyle olacağı belliydi zaten Meral.
Ay kaçacağı varmış. Ay yenge yenge yenge. Ay canım benim ay yenge.
Söyleye söyleye sen kaçırdın evden. Çocuğumu isterim, tamam mı? Bul benim çocuğumu.
Ay gör de ibret al Necati.
Allah korusun.
Ay güler bir de boşu boş bırakma gözü seveyim. Ay hele çocuğun yaptığına bak sen bak bak.
Oğlum. Hep sıkıntı çektik. Köylerde, sürgünlerde. Ekmeğimiz bile aylık gelir köylerde. Biz de sürgünün peşinden.
Ama ben bileke sürdürmedim.
Borç, borç, borç. Sürgün, sürgün, sürgün. Hep böyle geçti hayatımız.
Ay, ay yenge nereye gidiyorsun Allah aşkına?
Bulsunlar oğlumu Meral. Karakola gidiyorum ben.
Ayşe beni rezil edeceksin. Gazetelere mi düşürecek?
Baba, Hasan! Yetti be.
Ne var, bir şey mi oldu?
Ay illallah yenge bu adamdan illallah. Ay ben sana ne yaptım Allah'ım sen bana bu adamı nasip ettin.
Ne oldu gene?
Ay.
Ne olacak? Üstümüzdeki pezevenk gitmiş, sağda solda aleyhimde propaganda yapmış.
Ama adam haklı. Hayır sen ne istiyorsun adamdan? Hem onun söylediğini nereden biliyorsun Necati?
Ya o söylememiş de kim söylemiş başka?
Felçli adam mı? Ne söylemiş?
Ha? Balkon ya. Tavuk beslemiş. Ya yarın. Madalya. Muhtar olursa
Tut evet.
Hepimize kan kusturacakmış diyormuş yalancı.
Ay bir de manyaktır demiş adam.
E akıllı olduğumu söyleyecek değil ya, gıcığı var bana. Geçenlerde kol güreşinde çakmıştım yere namus.
Ay haklı da değilsin ha. Ay sanki yakında seçim yapılacakmış gibi mahallede kimi görse alıyor koluna tutuyor götürüyor eve yemek yediriyor. Neymiş efendim bunlar benim seçmenlerim. Ay insanlar dışarıda can derdinde Necati Bey. Necati Bey seçim derdinde. Ay sen manyak değilsin nesin söyle nesin? Ay ben...
Ben tüm aile sana vereceğiz ayımımıza.
Ay zor kaptım tabancayı elinden.
Şantara
Bak.
tavuk bil diyordu. Ne yalancı
Konuşmama izin verse.
Keklik keklik.
Okey, keklik, keklik.
Ay tabancayı zor kaptım elinden yenge ya.
Ağzımız.
Ne zaman?
Ay bugün canım ay olacak şey mi ha? Olacak şey mi?
Ay Allah korusun.
Ben manyak ha. Vay namussuz herif vay. Ağzımı küfre alıştırdı bu pezevenk herif. Bak yarın görecek o. Gidip en iyi öteninden deniz horozunu alacağım. Ağzına da mikrofonu dayayacağım. Sabah akşam, sabah akşam. Ölsün namus.
Aa yeter artık Necati sinirlendirme beni.
Lan sen oyunu ona versin olsa muhtar.
Ay sanki zaten ne gerek var ki senin deniz horozu almana ha? Ay yenge almış eline bir tane sopa tak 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 tavana vuruyor. Adam şeker hastası Necati. Ay adam bir şey olursa ne yaparız ha ne yaparız?
Ya senin neyindir o felçli adam? Gebersin mi? Yok. İlk evini getirdi vakit benden ne iyilikler görmüştü. Evinin bütün musluklarına diyeyim ben onarmıştım. Aha Şahin. Evin badanasını boyasını hep ben yapmadım mı? Allah! Bana! Bana! Ev değil! Seni gibi komşu nasip
Aa, Necati!
etsin diyordu yalancı.
Ay yeter! Elini kolunu sallama öyle.